Halkapınar Belediyesi ve Kaymakamlığı işbirliğinde bugün öğle saatlerinde sünnet şöleni düzenlendi. Şölene Ereğli Kaymakamı Ömer Lütfi Yaran, Halkapınar Kaymakamı Erdal Çetinbaş, Emirgazi Kaymakamı Saadettin Doğan, Ereğli İlçe Emniyet Müdürü Ali Kurbi, Ereğli Belediyesi Başkan Yardımcısı Lokman Göktaş, Halkapınar AK Parti İlçe Başkanı Fatih Köşker, Ereğli AK Parti İlçe Başkanı İbrahim Büyüktorun, ERT Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Zübeyir Dursun ve davetliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Açılış konuşmasını yapan Halkapınar Belediye Başkanı Fahri Vardar, düzenlemiş olduğumuz bu şölene o güzel vakitlerini ayırıp gelen herkese teşekkür ediyorum. 15 Temmuz gecesi darbe girişiminde şehit düşenlere Allah'tan rahmet, gazilere acil şifa diliyorum, dedi.
İnşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin ve İslam aleminin bayrağını indiremezler, ezanları susturamazlar. Böyle bir niyeti taşıyanlara evvel Allah'ın izniyle bu fırsatı Türkiye Cumhuriyeti olaraktan bu müsaadeyi vermeyeceğiz. Evvel Allah'ın izniyle onlar bir gün olup kaybolup gideceklerdir ve cezalarını çekeceklerdir. Sayın misafirlerimiz, sizleri fazla sıcakta, fazla vaktinizi almamak için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Halkapınar Kaymakamı Erdal Çetinbaş da konuşmasını yapmak için kürsüye geldi.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimize de acil şifalar niyaz ediyorum. Gene dün Gaziantep'te elim bir hadiseyle karşılaştık. Orada da vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Bu 50 çocuğumuzun bazılarının sağlık sorunları vardı. Sağlık sorunları olanları hemen acilen muayeneye aldılar. Gerekli tahkikatları yaptılar. Geriye kalan 30 tane çocuğumuz 10 gün önce, yani bir hafta önce diyelim, bir hafta önce sünnetleri yapıldı ve bugün de programları düzenleniyor. Ben gençlerimizin, sünnet olan çocuklarımızın tekrardan sünnetlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Bu programa teşrif eden uzaktan yakından bütün misafirlerimize tekrardan ayaklarına sağlık diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Miniklere altınlarını protokol üyeleri taktı.
Size denk geldi bak.
Aileler böyle bir şölenin düzenlenmesinden dolayı duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Valla burada çok mutlu günümüz. Kaymakamımız, belediye başkanımıza bu tören düzenleyen bütün emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Yani mutluyuz yani.
Böyle bir şeyin vesile oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk, çok huzurlu olduk.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Mutluyuz.
Devletimize zeval vermesin. Bu vatandaş olarak diyeceğim bu memnuniyetliğimi bu kadar ifade edebilirim. Sahilerine Allah razı olsun yani. Bu bizim için, çocuklarımız için bir veli nimet.
Ardından davetlilere geleneksel düğün pilavı ve çorba ikram edildi.